Merhaba, ben Emre Arıkan, inşaat mühendisiyim. Bugün sizlere deprem gerçeğimizi ve binalarımızın durumunu anlatmak istiyorum. Aktif deprem kuşağında yer alan Türkiye birçok deprem yaşamış ve gelecekte de depremin olacağı bilinmektedir. Depremin sonuçları deprem, zemin ve yapılara bağlıdır. Gelin bu ilişkiyi inceleyelim. Üzerinde yaşadığımız yerküre levhalardan oluşmaktadır. Bu levhalar tarih boyunca hareket halindedir. Şekil değiştirmektedir. Bazı levhalar birbirine yakınlaşırken bazıları uzaklaşır. Levhaların hareketleri gözle görülmeyecek kadar küçüktür. Bir yılda 7 ila 20 santim arasında yer değiştirir. Örneğin İzlanda, Kuzey Amerika levhası ve Avrasya levhasının birbirinden uzaklaşması sebebiyle her yıl 10 santim büyümekte. Levhalar arasındaki sınıra fay denir. Levhaların hareketleri nedeniyle bu fay hatlarında enerji birikir. Fay hatlarının kırılması sonucu açığa çıkan enerji yeryüzünü sismik dalgalar halinde etkiler. Sismik dalgaların etkisi depremin odak noktası, merkez üssü, derinliğine göre değişmektedir. İnsanlar genelde depremin büyüklüğü ve şiddetini karıştırmaktadır. Deprem büyüklüğü depremde ortaya çıkan enerjiyi ifade eder. Genel kabul gören ölçüm metodu Amerika bilim adamı Richter'ın bulduğu magnitude ifadesidir. Deprem büyüklüğü ifadeleri logaritmik olarak artmaktadır. Yani 6.0 ile 8.0 büyüklüğündeki depremler arasında 100 kat fark vardır. 6.0 büyüklüğündeki deprem 1 milyon ton patlayıcıya eşit enerji açığa çıkartırken 8.0 büyüklüğündeki deprem 1 milyar ton patlayıcıya eşit enerji açığa çıkartır. Depremin şiddeti herhangi bir noktada olan depremin yeryüzünde hissedildiği bir noktadaki etkisinin ölçüsü olarak tanımlanmakta. Diğer bir deyişle depremin şiddeti onun yapılar, doğa ve insanlar üzerindeki etkilerinin bir ölçüsü. Bu etki depremin büyüklüğü, odak derinliği, uzaklığı, yapıların depreme karşı gösterdiği dayanıklılık dahi değişik olabilmektedir. Deprem dolayısıyla oluşan hasarı yansıtır. Depremlerde binaların yıkılmasına sebep olarak zemin kayması, yarılması gibi durumların sebep olduğu genel kanı halini almış durumda. Sizler de duymuşsunuzdur, bir binadan, bir inşaattan bahsedildiğinde zemini sağlam gibi ifadeleri. Ancak hem ülkemizdeki hem dünyadaki depremleri incelediğimizde zeminler nedeniyle binaların yıkılması nadiren görülmekte. Bunun nedeni deprem dalgalarının frekansı ile binanın frekansının aynı olması durumunda rezonans denilen olay olur ve zemin sıvılaşması yaşanır. Bu zemin kayması ve yarılması gibi o durumların sebebi zeminin sıvılaşmasıdır. Bu durumun yaşanması ihtimali de düşüktür. Zemin kalitesi bina yapımı için önemlidir. Ancak zemin durumuna göre çözümler de bulunabilmektedir. Binalar yapılmadan önce zemin etüdü yapılarak zemin durumu anlanır ve zemin kalitesi iyileştirilebilir.
Binalar deprem sırasında ortaya çıkan dalgaların etkisiyle yıkılmaması için binaların dayanım ve esneklik açısından yeterli olması gerekiyor. Deprem sırasında oluşan dalgalar zeminden binaya iletilir. Bu titreşimlere binanın uygun cevabı vermesi biraz karmaşık bir durum. Kısaca binalar sismik dalgaları absorbe edecek kadar dayanıma sahip olması gerekirken dalgaların etkisiyle oluşan salınımı yapacak kadar esnek olması gerekmektedir. Dayanım ve esneklik konusunda yeterli kapasiteye sahip olan binalar daha az zarar görmekte. Yani binaların depreme karşı performansını dayanım ve esnekliği belirlemektedir. Bu nedenle bina yapımında 3 temel başlık karşımıza çıkıyor. Projelendirme, tasarım, uygulama ve denetim. Yapılar mimar ve mühendisler tarafından tasarlanarak projelendirilir. Projelendirme aşaması yönetmelikler rehberlerinde yapılması gerekir. Şu an yürürlükte olan 2018 deprem yönetmeliğine göre yapılan binalar bulunduğu bölgenin deprem kuşağı ve zemin durumuna göre projelendirilmesi istenir. Binalar yapım aşamasında projeye uygun yapılması ve uygun malzemelerin kullanılmasına göre depremdeki performansı belirlenir. Tasarım ve uygulama aşamalarının uygun olup olmadığının yetkili makamlarca denetlenmesi gerekir. Hem tasarım aşaması hem de uygulama aşaması binanın ana aşamalarıdır. Tasarım aşamalarından anahtar teslim edilene kadar geçen süreçte her aşamanın belirli kriterleri vardır. Bu nedenle herhangi bir eksiklik veya hata kaldırmaz. Türkiye yüzölçümünün %96'sı deprem bölgesi ve nüfusunun %98'i burada yaşamaktadır. Türkiye bulunduğu coğrafi konum itibariyle aktif deprem bölgesindedir. Anadolu levhası, Arap levhasının yukarı doğru hareketi nedeniyle batıya doğru hareket etmektedir. Anadolu levhasının batıya hareketi nedeniyle Ege levhasına itme baskısı uygulamaktadır. Bu hareketler sonucu Türkiye üzerinde Kuzey Anadolu, Doğu Anadolu ve Batı Anadolu fay hatlarında enerji birikmesi fazlaca mevcuttur. Türkiye'deki son yıllarda olan büyük depremlerin konumlarına baktığımızda depremlerin fay hattı üzerinde olduğunu görmekteyiz. Bu nedenle gelecekte de fay hatları üzerinde deprem olması beklenmektedir. İstanbul'da olması beklenen depremin büyüklüğü üzerine yapılan popülist açıklamaları görmezden gelerek deprem gerçeğini kabul ederek durumumuzu anlatmak istiyorum. İlk bölümde incelediğimiz gibi deprem bina ilişkisinden yola çıkarak hayatımızın çoğunda bulunduğumuz binalar depremde alacağımız tahribatı belirleyecek demek yanlış olmaz. Bina stok durumuna baktığımızda çoğunun yaşlı binalar olduğunu görmekteyiz. Türkiye'de ilk deprem yönetmeliği 1940 yılında yayınlanmıştır. Ancak 1998 yılında yayınlanan yönetmelik taşıyıcı sistemlerin standartlarını belirlemesi nedeniyle milat olarak kabul edilmektedir.
Yapı stoğuna baktığımızda milyonlarca insanın yaşadığı binaların daha yapım standardı bile olmayan dönemde yapıldığı, yani 1998 yılından önce yapıldığı görülmektedir. TÜİK raporlarına baktığımızda yaşanılan binaların yarısının ciddi risk altında olduğu görülmektedir. Şu an 2018 yılında yayınlanan bina deprem yönetmeliği yürürlüktedir. Bu yönetmelikte binaların türüne, zemin ve deprem bölgesine göre standartlar getirmektedir. Ülkemizde bina üreten müteahhitler son yıllara kadar patron olarak kabul edildi. Ancak konut üretmenin insanı ameliyat etmekten hiçbir farkı yok. Bu kadar önemli bir iş için hiçbir yeterlilik aranmadan icra edilebiliyor. 2019 yılında yayınlanan yönetmelikte müteahhitler sınıflara ayrıldı ve üstlenebileceği işler belirlendi. İleriye atılan bir adım olsa da yeterli demek mümkün değil. Binaların yapım aşamasında denetlemek belediye, bakanlık ve yapı denetim firmaları arasında paylaşılmaktadır. Son yıllara kadar denetleyen kurumlardan olan yapı denetim firmaları paralarını denetlemek zorunda oldukları müteahhitlerden almaktaydılar. Bu çıkar çatışması varken yapılan denetimi başarılı bulmak mümkün değil. Yapı denetim firmasında çalışmış bir inşaat mühendisi olarak da yapım sürecinin iyi denetlendiğini söylemek güç. Üstelik ülkemizin denetleme alanındaki durumu hepimizin malumuyken iskan alamamış binalar imar barışı adı altında yetkililerce kabul edildi. Binalarımıza bu şartlar altında baktığımızda pozitif olmak kolay değil. Sorunlardan herkes farkında ancak sorunları çözmek yerine görmezden gelmek tercih ediliyor.